Dahlender sargılı asenkron motor kontrol devresini yapıyoruz. Öncelikle dahlender motorumuzu alıyoruz. Dahlender motoru koruyacak termik rölemizi alıyoruz. üç adet kontaktör de alıyoruz. Bu kontaktörlerle düşük ve yüksek hız ayarını yapacağız. Kontaktörlerimize C bir, C iki ve C üç etiketlerini veriyoruz. Üstüne otomat şalteri yerleştiriyoruz. En üste fazlarımızı ekliyoruz. C bir kontaktörü sisteme yıldız olarak bağlanacak. C üç kontaktörü de üçgen şekilde bağlanacak. C üç kontaktörünün bir numaralı ucunu L üçe, üç numaralı ucunu L ikiye, beş numaralı ucunu L bire bağlıyoruz. C bir kontaktöründe altı numaralı ucu L bire, dört numaralı ucu L ikiye, iki numaralı ucu L üçe bağlıyoruz.
biri beşe bağlıyoruz. üçü de bağlayarak köprülemiş oluyoruz. C üç kontaktöründe de iki numaralı ucu V W ikiye, dört numaralı ucu V ikiye, altı numaralı ucu U ikiye bağlıyoruz. Böylelikle güç devresini kurmuş oluyoruz. Sistem dahlender sargılı olduğu için öncelikle düşük devirde çalışmaya başlayacak. Daha sonra motorun devri yükselecek fakat gücü düşecek. Yıldız üçgenden farklı olarak ilk olarak üçgen bağlantıyla düşük devirde başlayacak. Motor yolunu almaya başladıktan sonra yıldız bağlantı devreye girecek ve motorun devri yükselecek ve gücü düşürecek. Kumanda devresi için stop ve start anahtarı alıyoruz. Başlangıç bobini de alıyoruz ve D olarak isimlendiriyoruz. D kendi kontağı üzerinden mühürlenecek. Start'a paralel bir D bağlıyoruz. D'nin açık kontağını da alıyoruz. Bobin sistemin yavaşça kalkması için C iki ve C üç kontaktörünü enerjileyecek. Çekmede gecikmeli zamanlayıcımızı C iki ve C üçün bobinlerini alıyoruz. Sistem şu şekilde çalışacak. C iki ve C üç devreye girecek. on saniye sayacak. on saniye sonra C bir ve C üç devrede kalacak. C iki devreden çıkacak. Zamanlayıcının kapalı kontağını C iki bobininin üstüne yerleştirdik. Bobinlerin bağlantılarını da yaptık. Zamanlayıcı on saniye sayacak. C ikiyi devreden çıkaracak. Sonra C biri yani yıldız bağlantıyı devreye alacak.
C bir kenti kontağı üzerinden mühürlendi. Stop butonuna artı fazımızı, bobinleri eksi hattımıza bağlıyoruz. Devremiz tamamlandı. Start butonuna bastığımızda C iki ve C üç devrede, on saniye sonra C iki devreden çıkacak ve C bir C üç devrede olacak.